Almıyor çünkü.
Bu güzel günde tüm balonlarımız Kapadokya'da yıllardır balonlarımızın üzerine bayraklarımızı asaraktan uçuşlarımızı gerçekleştirmekteydik. Bugün ilk defa dünyadaki balon olarak en büyük olarak üretilmiş olan Türk bayrağı şeklindeki balonumuzu kullanacağız. Bu ayrı bir mutluluk veriyor. Ülkemizde üretilmiş olmasının verdiği ayrı bir gurur, mutluluk yine her zaman yaşadığımız bir olay bizi çok mutlu ediyor. Sepetiyle, burner'iyle ve kubbesiyle özel şekilde balonumuz tamamıyla Kapadokya'da üretilmiştir. Bu da bizim ve arkadaşlarımızın bir başarısı. Bu da ayrı bir mutluluk, bir heyecan. Balonumuz orijinal Türk bayrağı boyutlarına sadık kalınaraktan yaklaşık 432 metre karelik bir yüzeye sahip. Diğer dünyadaki bayrak şeklindeki balonlar arasında dediğim gibi en büyük olanı. Tamamıyla kırmızı kumaştan ve ay yıldızımız üzerine işlenerekten yapılmıştır. Dediğim gibi diğer ülke bayraklarına göre balon olarak yapıyorsak en büyüğünü yapalım dedik ve şu anda bugün 23 Nisan'da, inşallah 19 Mayıs'ta ve daha başka ulusal günlerimizde bu bayrağımızı ülkemizin değişik noktalarında, sadece Kapadokya'da değil, ileriki tarihlerimizde değişik noktalarında da uçuraraktan bayrağımızı tüm Türkiye'yi, balon bayrağımızı tüm Türkiye'yi gezdirmek istiyoruz.
Ne kadar sürede üretildi?
Yaklaşık 2 aylık bir çalışma süresinde balonumuz üretilmiştir.